Arkana dön. Dönüyorum. Berhaba, ha? Tiki, tiki, Tanışalım mı? be. Merhaba. Benim adım benim adım Şirin kedi. Evet, benim adım da Şirine. benden oldu. Şirin'im ne kadar güzelsin. Çok teşekkür ederim. Kulağına bir şey söyleyeceğim. Beraber şu oyuncaklara saldıralım. Ne alaka? Ben kötü bir insanım. Biz kaçalım bari. Biz de kaçalım ya. Ne mi? oluyor oğlum? Koçun oğlum. Kaç kaç kaç. Benim benim. Hadi birbirimiz kötü olalım. İngişinde tamam. şimdi yer. Hadi gel. Tamam. Şerefsiz saldırıyoruz. Hadi gel. Geliyorum. Yürü. Tamam abi gidelim çabuk çabuk çabuk. Yürü yürü yürü, yürü. yürü çabuk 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 çabuk. Kaçın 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 kaçın. Hmm. Oh geldi sonunda. Ah, sonunda, sonunda geldik. Oh, oh. Ah, olamaz. Çorba'yı kaybettik. Çorba'yı bulamıyoruz. Evet gerçekten bulamıyoruz. Nerede olabilir? Çorba yok. Ben de, ah, ben bir yerden hatırlıyorum. Herhalde çorba benim yanıma mı gelmişti? Bana mı öyle geldi? Nasıl senin yanına gelmiş olabilirsin? Yeşil oyuncak. Hizmetçi. Ne oldu? Git şu şuralara bak. Bak orada mı acaba? Peki. Nerede çorba. çorba burada. Ha, ah, çorba. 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 Çorba iyi misin? İyi misin çorba? Şöyle getireyim. İyi misin çorba? bayılmış. Hareket etmiyor. Kesin bunu kedi şirin yaptı. Onu öldüreceğim. Nerede bunlar? Olamaz kaçmışlar. Gidelim onların yanına. Peki gidelim. Bu tüne bu tünel ne demek? Bu tünelden çıkacağız. Tamamdır. Hadi bu tünelden de bu kişileri kaçıralım. Buraya saklayalım tamam mı? Tamam hadi. Hayır çorba çorba ölemezsin ölemezsin Durun bakayım be Sert vurmuş herhalde o şirin kedi Evet bence de herhalde öyle yapmış İşte buradalar Şuradan hemen izleyin bakalım ne yapıyorlar <laughs> Gel aşkım tuttum elini Oradan çıktı buradasın Gelsene yanıma Geliyorum ne yapacağız şimdi? Dürbünle bak. Şimdi bakıyorum. Bilmiyorum. Buradaki silah ne ya böyle? Aa bu ne lan? Oha. Bir kanıt. He. Oğlum. Şimdi anladım. Şirine'nin silahı. Çık çık. Kanıt mı? Ne kanıtı? Ile. Şirine buraya gelmiş. Onu öldürmemiz lazım. Çık. Cidden silah burada? Bakın silah burada. Mermi yoksa? Mermi vardır. Bir bakayım içine. Çık, çık. Evet. Mermi yok. Mermi bulmamız lazım. Olamaz. Silahımı düşürmüşüm. Ne yapacağız? Geldiğimiz anladılar. <laughs> ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Dur silah almam lazım. <laughs> Dur bekle beni. <laughs> Oha! Hoş geldiniz. <laughs> Bu silahı mı istiyorsunuz? <laughs> Eğer bunu istiyorsanız beni geçmeniz lazım. Gel lan buraya. Yeter lan. E yeter be. Sen çok oldun artık. Gel has lan buraya. Yeter lan. <laughs> Yeter lan. Ah, şu an ayağa kalktı. Gel buraya. Hep benim yüzüne. Oh. Bana demek ne Ne yapıyorsun Sen kırışma. Ah. Gel lan. Gel buraya. <gülüyor> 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 oh. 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 <laughs> Çabuk ver o sina. Aldı. Aldı. Oğlum teslim olun lan. Olamaz. Teslim oluyoruz tamam. Mermim ben de. Eh, doldurdum onları. Şimdi ya canınız ya da malınız. Seçin. için? Çabuk şehrin anahtarını bana verin. Vermiyoruz bu asla olmayacak. Çık çık o zaman görürsün. Oh! Hayır. Öyle değil. <gülüyor> <gülüyor> Sen, sen ne yaptın? Katil oldun. Hayır. Hayır aşkım. Hayır aşkım. Aşkım. Çabuk tüyelim buradan. Çabuk çabuk. Kaçın kaçın. Aşkım. Ben uçarak giderim. Ben gidiyorum. Hmm? Ben de uçarak giderim. Bunların ikisi uçuyacak. Hadi gelin. Beni bekleyin beni. Beni de bekleyin. Eh, koşun. Dedim, dedim, dedim. Aşkım. Şimdi onlara ben gösteririm. Çık, çık. Şimdi onları öldüreceğim. Gitme dur. Ne oldu? Dur. Sana bir şey soracağım. Söyle. Onları yakalayacağız tamam o zaman. Öldüreceğim. <gülüyor> <gülüyor> uh, geldik sonunda. Sonunda geldik. <laughs> Öldüm patladı. Öldürdük sonunda onu. Teşekkürler. Bir dakika bir dakika. Şuraya baksana be. Orada bir dağ mı var? Burası tünel. Gel gel. Bu tünele girmemiz lazım. Ama nasıl gireceğiz? Girişi var Ama mı buranın? Burada var, gördün mü? Evet. Nasıl? <gülüyor> Şuraya. <laughs> Aklıma fikir geldi. Burada bir sürü yer var. Ne var? Yeşil oyuncak ve çorba o üst kata çıksınlar. Biz ikimiz de buraya gireceğiz. Siz de buradan nöbet tutun. Tamam mı? Tamam. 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 Hadi gidelim. Çık, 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 çık. Gir içeriye çabuk. Durun. Bir dakika. Ben başka bir yere gideceğim. Tık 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 tık. Tamam o zaman gel çorba biz de şuraya çıkalım. Gelin çıkalım hadi. Biz ikimiz de nöbet tutacağız tamam mı? Tamamdır. Aşkım geliyorum. Çık, çık, çık. Hmm. Geldik. Burada ne yapacağız biz? Ne bileyim. Çok karanlık ya. Neyse. Hadi gidelim çabuk çabuk. Şuradan tırmanacağız. Bu <laughs> tarafa <Tutalım, gülüyor> çabuk çorba. Çek şuradan. Gel hadi. <gülüyor> Geldik. <gülüyor> <gülüyor> Gel aşkım. <laughs> Geldim. Vay vay vay. Kimleri görüyorum.

Şimdi buna böyle buna ya. Tuttur, tuttur seni. Al, biz istiyoruz. ses böyle adamdan. Duydunuz mu? Duydunuz İçinden oh, çıkamayacaklar. Çıkamayacaklar tünelden. Ah. Tünelden çıkamayacaklar. Ya Dümda. Yardım edin. İçeride olamaz. İçeride kaldık. Bir ses duydum. Koş. Hayır. Olamaz açın Kaybolduk, kaybolduk. Kaybolduk. Yardım edin. Yardım, edin. Yardım edin. aşkım. İyiyim iyiyim. Geç hadi tırmanalım. İşte buraya gireceğiz. Da, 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 da. <laughs> ben de geliyorum Kaldık burada Ne yapacağız kaldık burada <laughs> Işık var Işık koş koş Hey nereye gidiyorsunuz Lan Bu tüneli ben kaldım şimdi Bu tünelden gideceğiz Kaç çabuk. Koş İşte bu kadar basit aşkım. Gel gidelim. Şu pembe araba. Başka odaya gitti. Peki. Onu bulalım. Hadi yürü. <laughs> Lan. Çık. var evet. Nerede? Nereye geliyorsun? Ha? Ne oluyor Ne oluyor? Al bunu. Elveda. Tamam. Bunu buraya yerleştirdik. Şimdi. İçeri girelim, çabuk ol. Gel girelim. Geliyorum ben. Hmm. Aman da ne kadar şeymiş. Ha? Olmaz, olmaz, hayır, hayır, olamaz. Öldüler bunlar. Ölmüşler şuna bak. Dur getireyim şunları. Çabuk çabuk. Tamam getir. Çabuk, çabuk. Ameliyat edin. Çabuk. Şu sırtımı alayım ikisini de. Tamam. Gelin geç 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 çıkalım hadi. Oh, başım. Neredeyiz biz? Ne yapacağız ki? Bakın ne olmuş bunlara? Hepsi ölmüş. İkisi de ölmüş. Ne yapacağız? Ne oluyor lan? Siz de duydunuz mu? Bir şey oluyor galiba. Hadi girelim bu içeriye. Devam edecek.